gerçekten ayrımcı, e, işit olmayan bir yasa karşımızdaydı. Neden çok çok önemli Çünkü e, yıllardır bu yasa bekleniyordu ve Türkiye'de çökmüş olan yargı sisteminden dolayı adil olmayan yargılanmalarla yüz binlerce insan cezaevindeydi ve bu insanlar yıllardır bu yasanın çıkmasını bekliyordu. Milyonlarca mahpus çetenin bu yasanın çıkmasını bekliyordu. Ve son derece hayatiydi. Biz ne zaman cezaevine gitsek, e, insanlar kendilerine yazılan dillerden önce bize infaz yasası ne zaman çıkacak diye soruyordu. Her e, koğuşta bu soru bir soru olarak bize geliyordu. Ve sonunda koronavirüs salgını dolayısıyla rafta tuttular. İnfaz yasası getirildi ve görüşmeye başladık ve maalesef dün gece e, yasa AK Parti MHP oylarıyla kabul edildi e, ve maalesef şu anda Cumhurbaşkanı'na gidecek. Onun da onaylayacağı belki zaten sarayın isteğiyle bu yasa geçti. AK Parti vekilleri kendi vicdanlarıyla, iradeleriyle bu yasaya evet demedi. Zaten bir vicdan kalmamış yani İnsan ve merhamet mi da kalmak işte. Çünkü düşünün e, komisyon ve genel kurulda belki binlerce defa e, bu vekillere insaftan, vicdandan, merhametten, annelerden, babalardan, çocuklardan, masumiyetten bahsedildi. Bu yasanın bulamayacağından, e, kabul edilebilirliğinin olmadığından e, tüm vicdanımızla onlara seslendik ve Bundan sonra vebalin onların sırtında kalacağını, bir daha bizden gideceğini tüm bizler onlara söylemeye çalıştık. Ama karşımızda e, katı duvarlar, insanların kalpleri gerçekten çok e, katılaşmış durumdaydı ve e, iradeleriyle karar veremiyorlardı. E, evet e, yasalaşmış olabilir e, ama bu e, kamuoyunun e, kabul edici anlamına geliyor. Anayasa Mahkemesi'nin kabul edici anlamına gelmiyor. Çünkü çok açık bir şekilde anayasanın eşitlik ilkesine, onuncu maddesine aykırı bir infaz düzenleme yasası olarak geçirildi. Ama aslında bir af yasası, 360 vekil toplantı e, sayısı olması gerekiyordu. Biz bunu en başta söylemiştik ama e, AK Parti MHP sayısal çok bu, bu itikazımızın da yendi maalesef. Ee, ama anayasaya apaçık aykırı. Bakın tüm saygın hukukçular söylüyor. Sami Selçuk'u söylüyor. İzzet Engöz söylüyor. Baden Şimşek e, söylüyor. Bunlar Türkiye'nin çok saygın hukukçuları. Bu yasa e, kesinlikle uygun değil. Bir e, genel af olmadı diyor Sami Selçuk hocam. Diğer iki hocamız kesinlikle bu yasanın komisyonlara geri gönderilmesi lazım tutuyorum ve biz de valide olarak bu ayrımcı, adil, eşit olmayan hatta virüs salgını sırasında insanların yaşam hakkını siyasi görüşlerine göre ayırt eden ve hatta daha da ileri giderek riskli gruplardan ile ayrımcılığa gider. Çocuklu anneleri, yaşlı, hasta kişilerde bilen bir takım işte evde infaz ve anda denetimli serbestlik gibi indirimlere uğratmayan bu insafsız yasayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu yasanın dönmesi gerekiyor. Vekilim şöyle diyebilir miyiz? Muhakim yakınları bekliyorlar. Dün gece e, Meclis Başkanı, Adalet Bakanı ve e, milletvekillerince bir tiyatro oynandı diyebilir miyiz? Görünürde bir yasama faaliyeti yapılıyor gibiydi. Ama hazırlanmış. Öncesinde bile e, Cumhurbaşkanlığı'nın onayından geçmiş. Zaten o halden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde olan olması gereken yasama etkisini zaten Külliyen Başkanı'nın üzerinden yürütüldüğünü görüyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dünyayı sanan bir korona virüsü var. Kapasite son 3 yıldır inanılmaz bir şekilde, yani 100 bin olması gereken kapasite, 250 bin e, mahkumun, mağdurun içeride olmasıyla ve bunların içerisine baktığımız zaman Osman Kavalı gibi, Selahattin Demirtaş gibi, Ahmet Altan gibi düşünce suçluları, diyebileceğimiz kişiler de kapsam dışında tutulmuş durumda. Ve tehdit çok yüksek. Yani siz çok güzel ifade ettiniz. Biz burada kendimizi korumaya çalışıyoruz maskelerimizle. O insanlar içeride ne yapacaklar, nasıl koruyacaklar, onların hakları da bizim üzerimizde diye ifade ettiniz zaten bunu. Tabii, efendim, bakın, e, geçtiği alman uzdan var kabul Bakın, çoğu mensubu, bu yazıkları vicdanlar kabul edilir. Çoğunun oylarıyla geçti ama yasa ayrımcı yaşam hakkını ihlal eden büyük bir virüs saldırı büyüyerek de var. Bakın bu çok tehlikeli. Bir aydır biliyorsunuz benim için unutmuşlarım. Cezaevlerinden baka ve bölüm haberleri veren bir milletvekiliyim ve Adalet Bakanlığı bunları gizlemekle benim hakkında soruşturma açmakla meşgul biliyorsunuz. Ve en son Adalet Bakanı bu konuda açıklama yaptı. İşte vaka ve ölüm sayılarının söyledi. Şimdi büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Her kesimden insan cezaevinde de yaşam hakkı ihlali var. Bakın bütün insanların yaşam hakkı en değerli hakkıdır. Bunun üstünde bir hak olamaz. Herhangi bir siyasi kaygı hiçbir insanın bir yaşam hakkından üstün değildir. Çok net bakalım. Yani bu insanlar yarın bir gün bu o e, tıkıldıkları kapalı koğuşlarda, kutularda yarın bir gün çaresiz bir şekilde salgın hastalıklarda ölürlerse bunun hesabı verecek tek bir Allah'ın kulu yoktur bu Bakın bunun hesabı çok çok ağırdır. Ve hele ki e, bu ülkenin sembol şahsiydi. Milyonların sevgilisi insanlar cezaevlerinde. Bir Selahattin Demirtaş, bunun başkanı adayı olmuş. Ya, e, tansiyon ve sorunun problemleri olan ee, çok önemli, değerli bir şahsiyet bir Ahmet Altan, aynı şekilde 70 yaşında bu ülkenin en önemli ve düşündüğü Osman Kabal'a bu ülkenin en ileri gelen sivil toplumlusu. Ee, Mümtazer Türken'e yine bu ülkenin en ön önemli bilim insanlarından birisi de bunlar gibi binlerce akademisyen e, ve e, çok değerli doktorlar, mühendisler ve gerçekten e, mesleğini de bir tarafa bırakıyoruz. Sonuçta insan var bari içeride. E büyük bir salgın bu insanları tehdit ediyor. Her insanın canı bizim için son derece değerli. İşte Aşkım halkın kutsaldır. Ve bu insanlar şu anda bakın kendilerini kurban gibi izlediler. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir tehlike var. O yüzden bu yasa getirildi. Düşünün e yıllardır bu yasa getirilmiyordu. Yıllardır insanlar bu yasayı bekliyordu. Bu tehlikeden dolayı şu anda apar topar bulup yasa getirildi. Peki o zaman içeriden adam mı seçiyorsunuz siz? 300 bin kişi arasından 90 bin tane adam seçtim. Ve e, geri kalanını ölüme mahkum ediyorum. Kurbanla ediyorum. Onlar e, ölsün gitsin demektir. Ve bu, bu hem mahpus yakınlarında hem de e, mahpuslarda e, gerçekten kalıcı travmalar oluşturacaktır. Psikolojik çözümcüler, intiharlar, immün sistemin düşüklüğünden dolayı kanserler ve benzeri son derece sıkıntılı bir sürece girdiğinizi ben en başta bir doktor ve insan hakları savcısı olarak düşünüyorum. Çünkü e, bu yasa e, son iki yılın en önemli yasasıydı. Bakın 70 maddelik bir yasaydı. Çok uzun komisyon görüşmeleriyle, çok uzun genel kurul görüşmeleri sonrasında günlerce saatlerce tartışarak kabul edildi ve gerçekten çok çok önemli bir desaydı. Milyonları ilgilendiriyordu ve sonunda e, çok e, hatalı vicdanları sızlatan bir sonuç çıktı ortaya. Düşünce suçluları hele büyük bir hasım olarak görülüyordu. E, biz birçok konuda pazarları e, pazarlık da yaptık. Bakın iktidar yetkililerinden son ve kayma kadar pazarlık da yaptık. Onlara dedik ki bakın ee, en azından viski grupları e, dahil edin, çocuklu kadınları, az sayıda yaşlı insanları e, ceza indiriminden mahkum bırakmayın dedim gelindik. Burada en azından anlaşalım. Bakın bu tür pazarlıkları da son saniyeye kadar yaptık ama bize ne diyorlardı biliyor musunuz? Hayır, terör suçu varsa akan sular durur, orada hiçbir şey yapamaz. Bu ne demek? Ee, saraydan geldiği apaçık belli olan bir emek kullan Bu oğlum hiç de anlarım, olmadığını gösteriyor. Bu başka bir anlamı yoktur bakın. Çok nettir çünkü bakın e, sıradan insanları söylemiyorsunuz. Hasta, yaşlı, riskli gruptaki insanları her iki bir korona virüsü gibi korkunç bir salgın ortamında hatırlatıyorsunuz. Ama insansızca, zalimce size yine e, hayır diyorlar. Gerçekten çok çok üzücü durum. Peki şimdi e, bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? E, e, şunu da ifade edelim isterseniz. Terörün içini boşalttılar. Yani silahlı terör örgütü dediğimiz zaman aklımıza gelen ne? şu an mantı yapmış, çiğ şey köfte yapmış, yardım etmiş, e, hamile, e, çocukluğu, kadınları da almalarından görüyoruz ki Burada bir silahlı terör örgütü yok. Sadece bir aidiyet problemi var ve ciddi bir ayrımcılıkla e, karşı karşıyayız. Şu an CHP'nin tavrı ne olmalı e, ve ne bekleniyor? Önümüzdeki günlerde biz ne bekliyoruz? Efendim, e, maalesef terörle mücadele kalmalı. Diyorsunuz, e, düşünceyi terör olarak kabul ediyoruz. E, Kusma'yı terör olarak kabul ediyoruz insanların en basit legal davranışlarını terör olarak kabul ediyorum. Problem bu da aslında. O yüzden biz mecliste e, AK Parti vekilleri açıkça hatırlattık. Bakın yarın gün değişir, devran döner. Bu yasa sizi vurur. Bakın çünkü o zaman siz birilerinin muhalifi olursunuz. Ve önceden söylediğiniz sözler dolayısıyla bu sefer siz terörist değil. Gelin bu yanlışı devam ettirmeyin. Ben... Bu halde bir terörist ilan edeyim e, ve onu e, zindanların dibine atayım e, ve böylece mutlu olayım, huzurlu olayım düşüncesi e, size bir istikbal getirmez dedik. Şu anda biliyorsunuz barış diyen insanlar, hani Kürt meselesi barışla çözülsün diyen on binlerce insan cezaevinde şu an. Kürt siyasetçiler cezaevinde binlerce evde e, siyasetçisi cezaevinde şu anda söyledikleri sadece bu işin çözümü barışla olur, komşulara bulur, masayla olur. Bunlara demişler. Bakın bu, bunlar büyük suçlular olarak kabul edilmiş. Yine bakıyor musunuz insanların bir bankaya para yatırmasını örgüte yardım olarak değerlendirilmiş. İşte bir e, pasta dörek yapıp kermese götürmesinin yardım olarak değerlendirilmiş. Herhangi bir gruptan alışveriş yapması, bir lokantada alışveriş yapması falanca şirkette bağış yapmak da değerlendirilmiş. Bir, ba e, bir bankadan kredi çekmesi yine aynı şekilde. E, efendim... E, çocuğunu bir özel okulda göndermesi, bir sendikaya üye olması, bir gazeteye abone olması gerçekten e, inanılmaz bir Evrensel bu kuralların çiğneyerek mahkemelerde e, ağır cezalar denilmiş bir olarak nizelendirilmiş Ve yani, e, insanlar anne, baba, e, dede, nine, cezaevinde, yaşlı başlı insanlar cezaevinde, hasta insanlar cezaevinde, çocuk sahibi insanlar cezaevinde ve e, terörist değil anne e, ee, darbeden haberi olmayan, hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar için ilan etmişler. Yani biz binlerce hikaye dinledik. Bakın e, elinde silah olan askerler için de bunlar geçerli. Hani hiçbir şeyden haberim yoktu. Bana emredildi bir terör kalkışması var. Şuraya gittendi ben de gittim. Evet bakın onun elinde silah da var ama e, bakın bu insan tek kursun bile atmamış ama terörist ilan edilmiş. Veyahut da e, işte ee, bir gazete okuyan kadın, bir bankaya para yazılan erkek bunların hepsi e, terörist ilan edilmiş. Bir barış bildirgesine imza atan terörist ilan edilmiş. Biz bunun sonu bulmadığını, bu toplumun böyle gidemeyeceğini, her iktidara gelenin muhalifliği terörist ilan etmesiyle bu ülkenin bir yere gidemeyeceğini hatırlattık. Yarın da hatırlatacağız. Yarın da AK Partililer yardımlansın. Biz diyeceğiz ki adaletle yardımlansın, zulümle yargılanmasın diyeceğiz. Bakın bunu da çok net bir şekilde söyleyeceğim. Onların da yüzüne söyledim. Ama bu devranın böyle devam etmemesi lazım. Kim deflet, intikam duygularıyla hiçbirimizin hareket etmemesi lazım. Çünkü bu işin sonu yok. Bu topraklarda her farklı görüşte olabilecek. Evet. Ama biz adalete dönmezsek, hukuka dönmezsek bizim sonumuz bölünmüyor. Bu, bu kuyunun dibi son derece karanlık. Eğer ki biz kargaşayı seçersek, bu e, ee, hasımlarını yok etme Ta, tarzında seçersek bu e, anafordan maalesef kurtulamayacağız. Şu anda e, büyük bir hasretle benziniyordu bu yasa ve insanlar bakın beni arıyorlar gerçekten psikolojileri çözmüş, depresyona girmiş. E, gerçekten çok üzgün bir şekilde arıyorlar. E, Gerçekten ta katillerin son hatındaki O çok şeyin durumunu biliyorum maddi ve mani gibi aileler bağımlı aile birliği bütünlüğü bozulmuş anne babalar var Psikolojileri bozulmuş çocuklar vardı. Defalarca bunu mecliste hatırlattık. Elinizi vicdanınıza koyun. Büyük bir yanlışa şey imza atıyorsunuz. Nesillerimizi mahvedecek bir yanlışa şey imza atıyorsunuz. Ben dün gece bakın mecliste son konuşmamda bunu tekrar söyledim. Dedim ki siz anne ve babasınız anne baba mahpus insanlar var, çocuklar var. Bu çocukların psikolojisi bozuluyor ve yardım bu gibi psikolojisi bozuk çocuklar toplum için çok büyük bir tehlike teşkil edecek. Ve bunun için ne bana bilemeyeceksiniz. Ee, ama insansızca bir e, muhalif e, tüm kesimleri hasıl olarak ilan ettiğimiz ve onlara zerre kadar bir e, ee, yolu açmadınız. Bu bir mahalle değildir. Bu sizin için bir zulüm değildir diye onlara sürekli yansıdılar. Peki mahkum yakınları dinliyorlar. ümitsizliğe siz ne adına ve de, de onlara seslenmenizi daha rica edeceğim. Şimdi ben tabi e, tabii mahpus yakınları son derece belki yüz gün ama onlara şunu söyleyelim. Evet her zaman gayret iyisin. başarı başarılı okuyabiliyor. Ee, Televizyonerler de her zaman bir gayret etmiştir. Çoğu başarısız kalmıştır. Ee, ama biz üstünü hatırlatalım. Biz sonuçta doğru bir yolda gidiyor muyuz? Ona bakıyoruz. Ee, biz doğru bir yolda gidiyoruz. Ee, vicdanımızın sesini dinliyoruz. O halde bu o, yanlış bir yol değil. Ve ümidi de kesmemek lazım. Hani çok böyle üzülen, e, umudu kırılan... E, Depresif duygulara giren arkadaşlarımıza hatırlatıyorum. Her şey bitmiş değil. Mücadele devam edecek. Bu yasa böyle geç. Bak, bu yasa bir kabul edecek bir yasa değil. Bu hastalık ortamında bu yasa böyle uygulanmaması gerektiğini tekrar ve tekrar hatırlatacağız. Çünkü bakın iki ayrı mevzu var. Bir yasa geçti evet ama bir de koronavirüs saldırı vardı da yasa corona virüsden önce de vardı. Ama bu burada virüs e, yaşam hakkını gündeme getirdiği için biz bu konuyu ayrı bir konu olarak değerlendiriyoruz ve anayasa mahkemesi olduğunu biliyoruz. CHP anayasa mahkemesi ne gideceğini ilan etti. Anayasa mahkemesi eğer ki anayasayla ile okurlarsa 13 maddesi için maddesi ondan dolayı bozar. Anayasanın yine e, bu yasayı bir af yasası olduğu için kabul etmemesi lazım. Çok açık bir şekilde bu yasa bir af yasasıydı. Ee, ve bir kısım insanı affeden bir kısım insanı affetmeyen bir yani yasa olduğu için eşitlik ilk insana ayın Ve en az 360 vekilin e, duplantı e, halinde olmasıyla bu yasa görüşmelerinde başlamazsa gerekiyordu. Bütün bunları unutmadı. Bakın A'dan Z'ye bütün bunları unutmadı. Bundan dolayı AYM'de bir iptal kararı olabilir. Kesin şey demiyoruz. Tabii ki olmayabilir de. Ay gerçekten anayasa olursa olur. Son zamanlarda anayasa anayasa bu kararları da oldu açıkçası. Hani bir zamanlar sürekli hukuksuz kararlar vardı ama ee, son zamanlarda e, işte Barış Akın'ın bir şenleri aşın çekip karar verdiği birçok kararda e, doğru kararlar verdi. Varız ki anayasaya uyarlar. E, görüştüğümüz tüm hukukçu arkadaşlarımız eğer ki anayasa varsa ortada, eğer, eğer ki anayasa mahkemesi anayasaya göre karar verecekse bu yasayı bozmanıdır diyor. Bakın çok renk bir de bunu söylüyor. Cim saygılı bir hukukçu var bunu söyleyeyim. O yüzden umudumuzu kırmayalım. Daha bir anayasa mahkemesi var. ve ee, ee, en son olarak şunu hatırlatayım. Kimse e, herhangi bir çökünlüğe uğramasın ee, ben, e, ve fizyolojik ve psikolojik de açıdan e, sıkıntılara girmesin. Bundan sonra de, e, ben bazı kapıların açılacağını ve e, adalete hukuka doğru bir dönüş olacağını inşallah düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Aa, ben ben <laughs> şimdi verdim. Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler son iki yılın en önemli yasası ceza insan sürelerinin yeniden düzenlenmesini HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey ile görüştük. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın. <laughs>